Selamlar. Bugün elimizde bir tane French press makinesi var ve bugün hep beraber French press makinesini kullanarak nasıl kahve yaparız onu göreceğiz. Gördüğünüz gibi makineyi aslında parçalara ayırdım bunu birebir gösterebilmek için. Her parçası karşınızda. İlk başta French press makinesini takmayı göstereceğim. Daha sonra birlikte içine su koyacağız ve kahveyi yapacağız. Ve hangi kahveyi kullandığımı da göstereceğim size. Sanıyorum şu an iyi görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi elimizde parçalar var. Bu parçaları nasıl takacaksınız onu göstereyim. Muhtemelen sizin French press makinesinde de aynı mantık vardır. Şimdi yapacağınız olay şu. Aslında çok basit bir mekaniği var bunların. Yani böyle üst üste geldiğinde nasıl takılacağını zaten kendisi gösteriyor. Doğru takım şekli bu yani. Ardından şu kısmı buraya oturtuyorsunuz ve sadece çeviriyorsunuz. Bu zaten vidalı olduğu için direkt oturacak. Buraları fazla göstermeyeceğim. Makinemiz hazır. Aslında makinenin bütün hali tam olarak şöyle. Şimdi ben biraz su ısıtıp geleyim tekrar. Bir yandan su ısınırken bir yandan kahveyi de göstermek istedim. Ben bu kahveyi aldım. Açıkçası markasını, modelini hiç hatırlamıyorum. Markette hoşuma gitti şekli aldım. Böyle bir tane torbanın içinde geliyor. İçinden siyah bir tane poşette çıkıyor. Bu arada kahvenizi saklarken bu şekilde ambalajlayın. İçerisine kesinlikle oksijen almaması gerekiyor. Oksijen alırsa o kahve bayatlamaya başlıyor. Tadında, aromalarında çok ciddi eksilmeler oluyor. Hatta mümkünse kilitli poşete koyun derim ama ben bu şekilde sakladım. Siz de bu şekilde bildiğimiz lastiklerle saklayabilirsiniz. Kahvenin içeriğini de göstereyim. Bunlar çekirdek kahve değil, öğütülmüş kahve arkadaşlar. Ya şu şekilde ışıktan görebilecek misiniz emin değilim ama dümdüz öğütülmüş, tıpkı Türk kahvesi gibi olan kahveler. Eğer sizin elinizde filtre kahve yoksa Nescafe ile bu makine hiçbir işe yaramaz. Çünkü bu makinenin kullanım amacı filtre kahve. Filtre kahveyle americano yapabiliyoruz bu kahvede. Espresso yapabiliyoruz. Americano yapabiliyoruz. Flat white yapabiliyoruz. Yani sütle, americano ile, espresso ile ne yapabiliyorsanız bununla da yapabiliyorsunuz. Şimdi suyumuz ısınsın, ondan sonra göstereyim size, fazla konuşmayayım. Evet, kahvemiz fokur fokur kaynadı, daha doğrusu suyumuz. Ama arkadaşlar filtre kahve yaparken fokur fokur kaynayan suya yapmıyoruz. Neden? Çünkü böyle kaynar suya yaparsak kahveyi, kahvemiz yanıyor ve acı bir tada sahip oluyor. Ama biz yeni kaynamış suyu ne yapıyoruz? Filtre kahve makinesi yani French press'i ısıtmak için kullanıyoruz. Unutmayın, French press'te bir kahve yapacaksanız mutlaka ama mutlaka önceden ısıtmanız gerekiyor. Aynı zamanda bunları da ısıtın çünkü e, en soğuk tarafı demir oluyor. Şu an yaz ayında çekiyorum gerçi çok ısıtmaya gerek yok da yine de sağlıklı bir içim için ve ideal ısıda kahveyi pişirebilmeniz için önceden French press'inizi ısıtmanız gerekiyor. Ben bunu iyice bir çalkalayayım ilk başta. Ben bu French press'i Starbucks'tan alırken yanında kaşığını da verdiler. Bu kaşık çok önemli çünkü metal kaşık asla kahveye sürmüyorsunuz. Ya tahta kaşık kullanacaksınız ya bu şekilde plastik bir kaşık.
Eğer bir kişi için yapılıyorsa kahve, yani bir porsiyon yapacaksanız bu kadar yeterli oluyor, fazla fazla. Yani silme mi denir buna? Silme, yani tepeleme sayılmaz. Bir silme kahveyi atıyorsunuz içine abi. Isıttığınız French press'in içine attık. Sonra yavaş yavaş otuz saniye boyunca damlaya damlaya döküyorsunuz suyu. Bakın birden değil, yavaş yavaş. Ne oluyor biliyor musunuz? Böyle döktüğünüzde kahve bu şekilde nemleniyor. Bakın çok fazla su koymadım. Sadece ıslatacak kadar koydum. Hafif bir karıştıralım. Buradaki amaç aromalarını ortaya çıkartmak. Yaklaşık bir otuz saniye kadar böyle bekleteceğiz. Bu arada süreler çok önemli. Özellikle kaliteli bir kahve kullanıyorsan süre çok önemli. otuz saniye dinlendireceksin, nemlendireceksin. Ardından suyu dökeceksin. Şimdi dökelim suyumuzu. Yine çok yavaş bir şekilde, bakın acelemiz yok. Çok yavaş bir şekilde damlalar halinde suyu döküyoruz. Burada acele ederseniz ne olur? İlk başta kahve çok fazla karışacağı için aromasını yitirir. Bu kadar yeterli. Yapacağımız şey dinlenmeye bırakmak, kahveyi demlenmeye bırakmak. Bu şekilde kapağını kapatıyoruz. Bastırmıyoruz kesinlikle ve demlenmeye bırakıyoruz. Yaklaşık dört dakika falan kadar demlenebilir. beş dakika diyenler de var ama ideali dört dakika dinlenmesidir. dört dakika bekliyoruz. Ardından kahvemizi hazırlamış olacağız efendim. Hadi beklemeye başlayalım. dört dakika dolmak üzere. Onu beklerken ben biraz fincanı da ısıtacağım. Bu da çok önemli. Fincan ısıtmazsanız fincandaki soğukluk kahveyi soğutuyor. Tadı, aroması kayboluyor ortadan. Aman döküyorduk az kalsın. Şimdi fincana birazcık su koydum. Sadece ısıtacak kadar onu bir boşaltıp geleyim. Evet, fırlattım yemin ederim. Kahvemiz hazır. dört dakika oldu. Hep birlikte kahvemizi demlendirmekten alabiliriz. Bu şekilde bastırıyoruz. Ne oldu biliyor musunuz? Tüm telvesi aşağıda kaldı. Birazdan onu da göstereceğim. Şimdi fincana yavaş yavaş döküyoruz. French press ile yapılan filtre kahvelerde o üstündeki köpük denen kısım olmuyor arkadaşlar. Dümdüz siyah bir su halini alıyor. Buna ne yazık ki yapabilecek bir şey yok. Eğer üstünde köpüğü, yani şuradaki gördüğünüz köpükler fincanda olsun istiyorsanız bunu özel filtrelerle yapmanız gerekiyor. Bu şekilde yapamazsınız. Şu an elimizde bir tane filtre kahve var. Eğer bunu americano olarak kullanmak istiyorsak, aslında biraz sulu yaptım ama yine de biraz üstüne su ekleyebilirsiniz. Americano olur. Flat white yapmak istiyorsanız şu kadar kahve koyarsınız. Üstüne süt dökersiniz. Eğer latte yapmak istiyorsanız şu kadar kahve koyarsınız. Üstüne süt köpüğü dökersiniz. Şekerini koyarsınız, içersiniz. Kahvemiz şimdilik hazır. Mis gibi bir filtre kahve yaptık. Ve size bir son olarak da şeyi göstereyim. Şunun altında kalan kısmı göstereyim.
French press'te neden bu filtre var onu anlamış olacaksın. Şuradaki telveyi görüyorsun değil mi? Şu an biraz sulu ama ciddi anlamda telve var burada. Siyah siyah ufak ufak. Biz aslında bu filtre sayesinde o telveden kurtulmuş oluyoruz. Aşağıya onu hapsediyoruz. Aynı zamanda bu French press'in en güzel özelliği bitki çayı falan da yapabilirsiniz. Isıyı altında tutuyor. Yani bu filtre kısmı havayı fazla kaçırmıyor. Bu yüzden sıcak tutuyor burasını. Bu çok önemli. Bitki çayı vesaire yapmayı düşünüyorsanız da bu ideal bir makine. Evet efendim, kahvemiz hazır. Ben afiyetle kahvemi yudumlarken siz de videoyu beğenip yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bu kanalı yeni açtım. Bu kanalda nasıl yapılır konulu şeyler paylaşacağız. Filtre kahveden tutun, A T M'den para çekmeye. Kısacası ben hayatımda neler yapıyorsam nasıl yapılır şeklinde bilmeyenlerle paylaşmaya çalışacağım. Umarım videolarınız <laughs> Umarım videolarım hoşunuza gider. Lütfen aşağı yorumlarınızı bırakın. Çekinmeyin. Ben her yorumu okuyorum ve her yorumu sonsuza dek de okumaya devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Başka videoda görüşmek üzere. İlk videomuz hayırlı uğurlu olsun efendim. Hoşça kalın. Tekrar <laughs> bay bay.
Normalde videoyu editlemeye başlamıştım ama bir şey göstermek istedim size. O yüzden videoya bir ek daha yapacağım. Şimdi ben kahveyi içtim afiyetle ama dedim ki şimdi izleyenlerim de içtikten sonra karşılaştıkları manzaraya şaşırdılar mı? O yüzden bunu da göstermek istedim size. Kahveyi içtikten sonra altında biraz telve kalıyor. Bak, bu Türk kahvesinin telvesine hiç benzemiyor, görüyorsun. Bu gayet normal bir şey. Ne yazık ki bununla başa çıkamıyoruz. Bu acı bir kısım aslında. Bunun olmaması daha hoş olur aroma açısından. Ama yapabileceğimiz bir şey yok. Şu kadarcık telve çıkıyor. Bununla fal bakmak ister misiniz bilmiyorum. Çünkü pek anlamlı şeyler çıkmıyor ortaya. Ama illaki buna da fal bakacak birileri çıkacaktır ortaya. Evet, kahvemiz böyleydi. Gerçekten lezzetli olmuş bu arada. Bayağıdır ben de filtre kahve içmiyordum. Bu video aracılığıyla içmiş oldum. Eğer kanala hala abone olmadıysan, hala bu videoyu beğenmediysen bence şu an tam sırası. Bak, fincan da falımız da o da çıkmış. Görüyorsun değil mi? Şurada abone olma butonu var. Lütfen abone olmayı unutma. Aboneliğin benim için çok önemli. Falımızda da o çıkmışken bunu kaçırmayalım. Sana da kısmet uğur getirsin. İyice falcı bacıya bağlamadan <laughs> ben bu videoyu artık kapatayım. Kendine gerçekten çok iyi bak. Bu videoyu bayramda çekiyorum. Bayramın mutluluğu, huzuru senin peşinde olsun. Huzurdan, mutluluktan ayrılmayasın diyelim. Ve fincanım güzel değil mi? Çok hoşuma gitti ben alırken. on iki T L'ye falan aldım. Evet, fincanımla size hoşça kal diyoruz. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay, kendinize çok iyi bakın.